Çocuklar, hepinize merhabalar.
Hepinize merhabalar.
Ömer Asaf'la Yiğit Taha çok güzel böyle bütün oyuncakların olduğu bir oyuncak dükkanı açmışlar.
Evet.
Değil mi çocuklar?
Evet.
Ne kadar güzel dükkanınız var. Oyuncaklarınız da çok güzel görünüyormuş.
Hangisini istiyorsun?
Hangisini istiyorum? Bakayım, o kadar çok oyuncak var ki seçemedim.
Hangisi? Bunu mu istiyorsun, bunu mu?
Bakalım tek tek inceleyelim mi? Belki karar veririm. O kadar çok seçenek var ki ben seçemedim.
Bu
Bisiklet mi alayım Yiğit Taha? Olabilir. Ne kadar şirin bir bisikletmiş ya. Bakar mısınız? Gülüyor. <laughs>
100 TL.
100 TL mi? Ay fiyatı da çok uygunmuş aslında. Ne yapsam, alsam mı ben kendi çocuklarıma bu bisikleti?
Bak bakayım. Ama çok pahalı.
Çok mu pahalı?
Evet.
100 TL demedin mi sen?
Bak bakayım. 100 TL'ye düştü. Anne, anne.
Tamam, 100 TL bence çok uygun. Alayım aslında ben oğluma.
Olur ama.
Efendim oğlum?
Bak
Evet, çok güzelmiş. Acaba ben onu Yiğit Taha'ya mı alsam, Ömer Asaf'a mı alsam?
Şunu alabilirsiniz.
Onu mu alayım? Çok güzel bir arabaymış ya. Bakar mısınız?
Hayır, o değil. O değil. O değil.
Bakın burada küçük küçük bir sürü arabalar var ve hatta onların en büyükleri de var arkadaşlar.
O değil. O değil. Evet. Arkadaşlar bakın bunu alabilirsin.
Çok güzelmiş. Ömer Asaf, ben şimdi oğluma buradan çok güzel bir araba seçmek istiyorum. Bana hangisini önerirsin?
Ay. Ay.
Sen bunu mu önerirsin Yiğit Taha? Bu çok güzelmiş. Evet, bu aklımızda bulunsun. Yiğit, Ömer Asaf, peki sen hangisi?
3 lira. 3 lira.
Bu 3 lira mı? Arkadaşlar bu arabanın fiyatı 3 liraymış. Ne kadar uygun. Ben bu satıcıları çok sevdim.
Alabilirsiniz. Aferin.
Dükkanları da çok uygun arkadaşlar.
Bu da uygun, alabilirsin.
Evet, bu da çok farklı bir arabaymış. Bakar mısınız?
Bu ayı. Bunlar 100 TL.
O ne anneciğim?
Abaya.
Bu otobüs. Evet, bu küçücük otobüs.
Bu 100 TL.
O 100 TL. O araba Şimşek McQueen mi?
Evet, veremem size.
Çok güzelmiş.
Bunlar ikisini Şimşek McQueen.
Evet arkadaşlar, bu da polis arabası galiba.
Bunları alabilirsiniz. Bunlar 5 lira.
Bu polis arabası mı?
Evet.
Çok güzelmiş. Peki onun fiyatı nedir?
100 TL ikisinde.
Hepsi 100 TL mi acaba buradaki arabaların fiyatı?
Bunları alabilirsiniz.
Bunları mı?
Evet. Bunların adı 5.
Arkadaşlar ben bunu seçeceğim galiba. Çok farklı görünüyor. Bakar mısınız?
Bak. Bu TL.
Böyle dönüyor arabanın tekerlekleri. Çok enteresan bir araba bu.
Değil mi Ömer Asaf?
Evet, bu havaya ay. O gerçekten de çok güzel bir araba.
Evet. Gerçekten de çok güzel.
Bak.
Hatta buradaki bütün arabalar çok güzel arkadaşlar.
Güzel. Evet.
Ay benim iki tane oğlum var satıcı bey. Ben acaba onların ikisine de böyle bisiklet mi alsam? Baksana iki tane aynı bisikletten var. Alayım mı ben çocuklarıma onlardan? Ne dersin?
Alabilirsiniz.
Peki onlar 5 lira mı?
Onlar 5 lira.
Çok uygunmuş.
Bunları alabilirsiniz.
Ama neden bu kadar uygun?
Bu bilmiyorum.
<laughs> Tamam, ben bunun birini Yiğit Taha oğluma, birini de Ömer Asaf oğluma almak istiyorum.
Alabilirsiniz.
5 lira mıydı fiyatı?
Evet ama onların fiyatı 100 TL.
Satıcı Bey, ben başka oyuncaklar da almak istiyorum.
Evet.
Bana hangi oyuncaklardan önerirsin? Hangilerini alayım ben?
Bunu alabilirsiniz.
Onu mu? Bu çok güzelmiş. Master Trucks gibi bu.
Evet alabilirsiniz.
Küçük Master Trucks bu arkadaşlar. Ben evet çok beğendim. Bakar mısınız? Böyle havaya kalkıyor.
Evet onu karşıma alabilirsin.
Bunu küçük oğluma mı alayım ben?
Evet. Ay.
Tamam, bunu küçük oğluma aldım. Fiyatı nedir bunun?
3 3.
3 TL.
Evet.
Ama çok pahalı diyorsun satıcı bey, biraz indirim yap lütfen.
Anne. Anne bu 5 lira, 5 lira.
5 lira mı? Sanki çıktın.
Anne.
İndirim yapmadın.
Tamam indirim yapacağım.
Hadi kaça yapacaksın?
3 lira mı ne ya?
3 lira mı?
3 lira.
2 TL olmaz mı?
2 TL olabilir. Alabilirsin.
Tamam, bunu Yiğit Taha'ya alacağım. Yiğit Taha oğlum ağlama, gel gel, bak sana ne aldım. Gel Yiğit Taha gel. Arkadaşlar Yiğit Taha neden ağladı acaba? Gel annem, bak ben sana ne aldım. Gel anneciğim, gel anneciğim. Arkadaşlar Yiğit Taha bak sana ne aldım. Yiğit Taha bak.
Bunu da karşıma alabilirsin.
Bunu da alayım. Tamam Yiğit Taha, bunu da ister misin? Hangisini istersin? Arkadaşlar Yiğit Taha ağlıyor. Biz onun problemi nedir çözelim. Tekrardan dükkana gelip alışveriş yapalım. Olur mu?
Hadi gel.
Tamam.
Hadi gel bakalım.
Arkadaşlar Yiğit Taha'nın problemini çözdük. Yiğit Taha sustu. Ona aldığım arabayla oynuyor.
Anne, anne, bir şey değil mi?
Efendim.
Bu şimşek McQueen, bu şimşek McQueen, bu şimşek McQueen, bu şimşek McQueen.
Evet, bu siyah Şimşek McQueen, bu kırmızı büyük Şimşek McQueen, bu da orta boy olan değil mi?
Bu da küçük. Evet, bu da.
Aa, satıcı bey, bu kamyonetler de çok güzelmiş.
Bu da var. Anne, anne, anne. Anne bu da var.
Efendim annem, sen onu mu istiyorsun? Onu mu alayım sana Yiğit Taha?
Bak, Burada bunlar 100 TL size veremem. Kızı kamyon olabilir.
Ama ben şu büyük şimşek makkünü almak istiyorum satıcı bey. Bana ne kadar yaparsın bunu?
3 lira. Kasasında giderken takabilirsin.
Ama ben onu almak istemiyorum. Benim küçük oğlum bunu beğendi. Bana bunu satar mısın?
Tamam. Şunu satabileyim ben.
Ya ben onu istemiyorum. Ben şu büyük makkünü istiyorum. Şimşek makkünü.
Büyük de çok pahalı.
Olsun, pahalı olsun. Benim param var ya.
Olsun. Olabilir.
Lütfen ben onu almak istiyorum satıcı bey.
Tamam, ona verebilirim.
Hayır, ben bunu istiyorum. Benim küçük oğlum bunun için ağladı ama ben onu istiyorum.
Ben onu o suya arabaya verebilirim.
Hayır, ben onu istiyorum. Ne kadara satarsın onu bana?
100 TL.
Ben ona 100 TL vereceğim ve o arabayı oğluma alacağım. Lütfen satıcı bey, bana onu satar mısınız?
Olmaz bu
Ama neden? Siz oyuncak dükkanı değil misiniz?
oyuncak dükkanınız da bu 100 TL ama.
Olsun, ben 100 TL vereceğim, alacağım.
Kasasında takabilirsiniz. Bu kamyonetlerini.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun kasası kırılmış. Bunu biraz daha indirimli veremez misin bana? Bakar mısın? Bunun kasası kırılmış.
Tamam, o zaman diğerlerini verebilirim.
Yok, hayır hayır, ben bunu indirimli almak istiyorum.
Tamam, bunu alabilirsiniz.
Ne kadar fiyatı?
3.
3 TL mi?
Evet.
Tamam, hemen parasını vereyim. Buyurun. Hı.
Bu da 100 TL.
Allah bereket versin. Bakalım başka ne alabiliriz? Arkadaşlar burada çok güzel, çok büyük arabalar var. Burada bir de at var.
Atı alabilir.
Benim küçük oğlum atı çok seviyor. Acaba ona bir de at mı alsam?
O da 3 lira.
3 lira mı?
Evet, verebilirim.
Ama çok pahalı.
Para değil. Para değil.
Yok, lütfen biraz indirim yapar mısın bana satıcı bey?
İndirim.
<laughs> Mesela 2 TL'ye düşer miyiz?
Evet, alabilirim.
Ah, çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, atı da 2 TL'ye alıyorum. Hemen parasını vereyim ben size. Buyurun. Buyurun, parasını da vereyim. Evet, benim küçük oğlum atına binmeye başladı bile. Buyurun parasını. Çıkırt. <laughs> Evet Yiğit Taha.
Başka ne istiyorsun?
Buradan sana başka neler alsam acaba? Aa, bir de benim büyük oğlum var Ömer Asaf.
Bunlar 100 TL.
Ona neler alsam acaba?
Ona mı?
Hı hı. Büyük oğlum için ne önerirsin satıcı bey?
Bilmiyorum. Ne verebilirim.
Benim büyük oğlum acaba nasıl oyuncaklar sever? Ona neler alsam? Hangi oyuncaklardan alsam?
Şunu alabilirsiniz.
Onu mu alayım?
Evet.
Tamam, onu da büyük oğluma alayım. Senin önerinle alıyorum. İnşallah beğenir. Ver bakalım bana. Evet arkadaşlar, bu da bir geri dönüşüm arabası galiba.
Bu da 100 TL alamaz.
Ömer Asaf bunu çok sevecek. Evet, bunu da Ömer Asaf alıyorum. Bunun fiyatı nedir satıcı bey?
3 lira.
3 TL mi? Biraz daha indirim yapar mısın ya lütfen? Bak at da aldım senden.
O tam.
2 TL'ye düşer misin?
O 2 TL.
Tamam, bunu 2 TL'ye alıyorum arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Çok uygun değil mi?
Alabilirsiniz. Başka ne istiyorsunuz?
Buyurun buyurun fiyatını.
Başka ne istiyorsunuz?
Parasını veriyorum. Başka, başka.
Bunu alabilirsiniz.
Ya ben seçeyim bu kez, olur mu lütfen? Hep de siz seçtiniz satıcı bey. Biraz da ben seçsem olur mu?
Tamam. Hangisi?
Ben bakalım hangisini seçsem?
Bunlar 100 TL verme.
Şu ATV'yi mi seçsem acaba? 4x4 bir ATV.
100 TL ikisi de.
Çok güzelmiş. Bakar mısınız?
3 TL indirim yapamam şu an.
Yapamaz mısın?
Evet.
Tamam. Ne kadar demiştiniz bunun fiyatına?
3 TL indirim yapamam demiş.
Anne ben attım.
Sen mi yaptın?
He.
Tamam, onu alıyorum satıcı bey. Benim Ömer Asaf oğlum bunu da çok sever eminim. Ay pardon. Uçağa düşürdüm. Kusura bakmayın lütfen. Ben bunu alıyorum o zaman Ömer Asaf'a. Beğenir mi acaba?
Kime?
Ömer Asaf'a alacağım. Benim büyük oğlum var da.
Bana mı?
Evet sana. <laughs> Tamam, bunu 100 TL'ye alacağım satıcı bey.
Hayır, bu 100 TL.
Bana verir misiniz onu?
Ama şurası kırıldı.
Paketleyin lütfen.
Şurası yuvarlayak yuvarlayak olur.
Olsun. Ömer Asaf'ın babası onu tamir eder.
Tam olabilir.
Tamam, 100 TL'ye alıyorum bunu da.
Ah, bunu saklayalım, babam tamir eder.
Tamam, ben alayım onu, ver. Ver bana.
Bak tamir edemiyor.
Hah, ben bunu aldım. Parasını da ödeyeyim size. Buyurun.
Bunlar 100 TL veremem.
Tamam. Tamam, buyurun parasını.
Başka ne istiyorsun?
Çıkırt.
Bunu mu istiyorsun?
Bakayım bir dakika, ben bir inceleyeyim lütfen. Dur bakıyorum. O kadar çok çeşit var ki ben çok kararsız kaldım. Şu küçük arabaların şirinliğine bakar mısınız?
Onları verebilirim.
Ne kadar güzel. Bakayım bir. Bir dakika, bir inceleyebilir miyim ben onları?
Evet.
Bunlar polis arabası mı acaba?
Evet. Polis arabası.
Evet. Bunlara bakar mısın? Çok küçükler, çok minnoşlar.
Bu da bunlar.
Bu da bunun üstüne çıkmış. Şöyle düzeltelim, koyalım.
Ay.
Çok güzelmiş.
Bu.
Arkadaşlar, ben bugün Ömer Asaf ve Yiğit Taha'nın oyuncak dükkanını ziyaret ettim. O kadar güzel, o kadar neşeli oyuncaklar vardı ki.
Başka ne istiyorsunuz? Başka ne istiyorsunuz benden?
Ben bu dükkandan oğluşlarıma çok güzel hediyeler aldım. Başka bir şey istemiyorum satıcı bey. Bu kadar yeterli.
Bu da 5 lira alabilirsin.
5 lira mı? Hadi bunu da alayım çıkayım dükkandan. Çok güzelmiş. Arkadaşlar bunu da 5 TL'ye alıyorum.
Bunu da alabilirsiniz.
Onu da mı alayım? Ama bunu da hediye verin üstüne ya. O kadar çok oyuncak aldım ki sizden. Bir tane de hediye verin lütfen.
Tamam. Bunu koyalım. İstersen bunu alabilirsin. Bunu koyalım.
Ama başka hediye yok mu bana? Bunu parayla alacağım. Bir de hediye ver bana.
Tamam, hediye.
Hediye de ver bir tane bana. Hadi.
Tamam, dur.
Seç bir tane hadi sen.
Bunu seçtin mi?
Onu almıştım. Onun parasını ödemiştim ben. Lütfen bunu alma. Şimdi buradan bana çok güzel bir hediye ver bakalım oyuncakların üstüne. Hadi.
Kararsız mı kaldın?
Bunu alabilirim.
Onu alayım, tamam. Arkadaşlar bu kadar oyuncağın üstüne bunu da satıcı bey bana hediye verdi. Çok teşekkür ederim.
Bunu da alabilirsin.
Onu da mı alayım? Arkadaşlar satıcımız çok iyi biri çıktı. 2 tane oyuncak hediye verdi bana.
Şu küçük arabaları da alabilirsin.
Tamam tamam, bu kadar yeterli satıcı bey.
Şunu alabilirsin.
Fazlasına ihtiyacımız yok zaten, yeterli.
Al.
Arkadaşlar dayanamadı satıcımız, bize bu güzel minnoş arabayı da hediye etti.
Bunu alabilirsin.
Teşekkür ederiz satıcı bey. Her şey için, bütün ilginiz, alakanız için çok teşekkür ederiz.
Al.
Buradaki bütün oyuncaklar çok güzel çocuklar.
Bunları alabilirsin.
Siz de Ömer Asaf ve Yiğit Taha'nın oyuncak dükkanına uğrayabilirsiniz. Onun güzel güzel çok cici oyuncaklarından seçip kendinize alabilirsiniz.
Bunu da alabilirsin.
Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Ömer Asaf bay bay yapar mısın? Bay bay çocuklar.
Bunu alabilirsin.